Ne mutlu! Hazır mıyız? Flaşlar açıldı mı? Efendim az sonra programımız başlıyor. Sanatçımız geliyor ama bu flaşları, Türk bayraklarını, bu güzel 5 günü bize armağan eden Atatürk aşkıyla yanan tutuşan ve gerçekten Cumhuriyet'in ne olduğunu bilen, öyle doğan, öyle büyüyen Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt çıktığında aynı şekilde aynı coşkuyla istiyorum.
Gel yanıma.
Çok güzelsin Çorlu. Gerçekten övgü olarak görmeyin.
Göremezseniz buraya gelin. Yerinize gelin.
Sen çok güzelsin Çorlu. Tekrar yapmak istiyorum efendim. Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Olsun! Kendinize alkışlıyoruz efendim.